Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Genç, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in Allan modelini inceleyeceğiz. Benim bu kulaklıkla ilgili görüşüm arkadaşlar bence daha çok küçük kardeşlerimize hitap ediyor. Hatta fiyatı ve boyutunu göz önüne alırsak alıp bir kardeşimizi sevindirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kulaklık benim kardeşimin kafasında tam oldu. Mesela Ceyda, kulaklık senin kafana nasıl oluyor?
Güzel oluyor ama e, iç, içi kulağıma değmesi daha iyi olacak bence. Geniş olsa.
Şurası mı değiyor kulağına?
Evet.
Anladım. Arkadaşlar ben de demek istediğim unsur oydu aslında. Mesela benim kafam büyük. Ben bunu daha çok küçük kardeşlerim için ürettiklerini düşündüğüm için direkt bu bağlamda değerlendirme yapıyorum. Ama ben de taktığımda yine kulak iç kısmı burası kulağınıza değiyor. Bu biraz rahatsız edici olabiliyor yer yer ama küçükler için daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Mesela kardeşim Ceyda da ondan biraz rahatsız olmuş. Yani buradaki kulak pedleri biraz daha pofuduk olsaymış daha iyi olabilirmiş şeklinde yorumlayabiliriz. Şimdi dilerseniz daha fazla detay için buyurun videomuza geçelim. Arkadaşlar kulaklığın tasarımına değinecek olursak bu tarafta iki taraflı olmak üzere aydınlatması bulunuyor. Bu aydınlatmalar kendi kendine değişiyor. Bunları ayarlayamıyorsunuz. Onun dışında kırmızı siyah tasarımla birlikte burada Allan logosu yer alıyor. Üzerinde herhangi bir şekilde Rampage yazmıyor arkadaşlar. Left right butonlarını da buraya koymuşlar. Ve bu kısımlardan da yine tellerin izin verdiği kadarıyla bu şekilde yükseltme alçaltma ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela benim kafam büyüktür ama bu benim kafama bile olabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Bıraktığımda oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim kulak kepçem çok dışa dönük olmadığı için fazlaca bunu hissetmesem de ve sağ kulak kepçemde geçirmiş olduğum bir kaza neticesiyle kaybettiğimden ötürü orada hissetmiyorum ama sol tarafta arkadaşlar dediğim gibi kulağıma benim de biraz değdiğini söyleyebilirim. Ve aynı zamanda yine kardeşim de kulağına değiyormuş iç kısmı. Bunu da sizlerle birlikte dinlemiş olduk. Buradaki malzeme biraz daha pofuduk olsaymış gerçekten daha güzel olabilirmiş. Şimdi gelin bu segmentte en çok beğenmiş olduğum unsura geçelim. Benim normalde kullanmış olduğum kulaklığım, oyuncu kulaklığım Rampage'in Comfort modeli. Arkadaşlar o üst segment bir kulaklık. üç yüz lira bandında seyreden bir kulaklık. Burada bir kumandası var ve buradan ses açma kapama ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ama öte yandan şöyle düşünün. Mesela ben oyun oynuyorum, edit yapıyorum diyelim. Sesi ayarlamam gerektiğinde buradan bunu çekip böyle yapmam gerekiyor. Burada bir şey sallanıyor sürekli. Bu rahatsız edici bence. O yüzden elime attığımda buradan sesimi ayarlamak bence daha başarılı ve daha kullanışlı bir hale geliyor. O yüzden ben burayı daha çok tercih ediyorum. Burada kumanda olmasındansa burası daha kullanışlı diye düşünüyorum. Tabii ki de bu yine kişisel bir tercih olarak değerlendirilebilir. Gelelim şuradaki mikrofon çıkıntısına. Burada spiralli bir çıkıntı değil mikrofon kısmı ve ince tutulmuş. Bunu kim arkadaşlar beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Ben beğenen taraftanım. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bu şekilde olması bence gözümüzün önüne gelmediği için veya katlama ihtiyacı falan hissetmediğimiz için daha başarılıdır diye düşünüyorum. Ve bazı arkadaşlar bu mikrofondan iyi ses kaydedemediğini düşünüyor. Bundan aylar önce arkadaşlar, belki de bir yıl olmuştur bilmiyorum. Jazbo M kırk modelli bir kulaklık incelemiştim. Bu da yine tavsiyem olan kulaklıklardan birisiydi. Onun mikrofon kaydı mesela mükemmel arkadaşlar. Hatta ilerleyen günlerde mikrofon efsane olan kulaklıklar adı altında bir video çekersem mutlaka o videoyu onu da koyarım. Bu kulaklıkta arkadaşlar yine mikrofon olarak başarılı. Dilerseniz hemen lafı açılmışken mikrofon testi yapalım. Kafama takıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ses testimiz bu şekilde ama ses testini Ceyda yapmak istiyormuş. Gel Ceyda, bir de sen dene. Şu şekilde kafana göre ayarlayayım.
Ne yapalım?
Tamam, şunları söyle. Bu kulaklığı aldığınızda sesinizi bu şekilde kaydedecekti.
Bu kulaklığı aldığınızda sesinizi bu şekilde kaydedecek.
Teşekkür ederiz. Ver bakalım. Evet, Ceyda'yı uğurluyoruz arkadaşlar ve videomuza devam ediyoruz. Mikrofon testimizi sonuçlandırdığımıza göre ben bir de sizlere teknik detaylar verip teknik detaylardan sonra da oyun ve müzik açıp tekrardan hassas bir şekilde deneyimledikten sonra sizlere ses kalitesini aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Buyurun isterseniz teknik detaylara geçelim. Teknik detaylar kısmında kırk milimetrelik bir sürücü bulunuyor. Minimal bir tasarıma sahip olduğundan dolayı kırk milimetrelik bir sürücü kullanmaları normal bir hal alıyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar girişleri göstermek istiyorum. Burada bir U S B girişimiz oluyor. Bir mikrofon, bir de kulaklık girişlerimiz oluyor. Bu şekilde üçlü bir tasarıma sahip ve kablo kısmına gelecek olursak gerçekten baya baya bir kalın. Görmüş olduğunuz gibi örgü kablo değil ama baya bir kalın. Sağlamlık arayanları gerçekten tatmin edecektir. Öte yandan zariflik arayan bir kısım için de belki rahatsız olabilecektir. Bu dediğim gibi bir yerden alıp bir yere vermek gibi düşünebiliriz. Artık bu da sizlerin tercihine kalmış olan bir durum olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Şimdi gelin isterseniz bir de oyunda deneyelim. Arkadaşlar oyun dışında müzik de denedim, oyunu da denedim. Şunu söyleyeceğim. Efektleri güzel bir şekilde alabildim oyunda. Gerek toprakların sıçraması, gerek egzoz patlatmasına kadar detayları alabiliyorum. Ses şiddeti olarak gerçekten başarılı. Ses seviyesi yeterli. Şöyle bir sıkıntısı var. Sesi çok fazla açarsanız basta bir miktar bozulmalar yapabiliyor çok üst seviyelerde. Bası biraz daha arttırayım derseniz daha alt kademelerde bası bozmaya başlıyor. O yüzden normal ayarında zaten yeterli olan bası çok da yüksek seviyelerde olmadığı sürece tatmin ettiğini söyleyebilirim. Ve oyun testinden de bence başarıyla geçtiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Her şeyi fiyat bazında değerlendirdiğimizde arkadaşlar bence kulaklık fiyatını hak ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar eksileriyle artılarıyla ne gördüysem sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.